Kocaman ve en lezzetli yiyecekler. Bunu hiç gördünüz mü? Kahramanlarımız onu son kırıntısına kadar yemek için her şeyi yapmaya hazırlar. Bu Multido'dan bir meydan okuma başlıyoruz. Vay canına. Öyle mi? En küçüğünü aldım. Bu hiç adil değil. Bu çikolatalı patatesler çok güzel kokuyor. Benimki o kadar küçük ki hissetmiyorum bile. Ama lezzetli. Ama birazcık hepsini yedim işte. Komik bir şey değil Ted. Aç kaldım. Vay be. Çikolatalı patatesim. Çilekli ve karamelli soslardan şelale yapacağım. Bu çok daha lezzetli olacak. Şimdi yiyebilirsin. Hmm, çıtır çıtır tatlı harika bellissimo. Harika bir fikirdi. O ne yapıyor? Patatesleri soslarla bile kapladı. Böylece kolayca yutabilir. Korkunç. Tebrikler, hızlı bitirdin. Sonunda patateslerimi yiyebilirim. O kadar büyük ki ağzıma zar zor sığıyor. Lezzetli. Patateslerim düşüyor. Hayır. Ve ben de düşüyorum. Ted, iyi misin? Evet, sadece biraz yatıp dinleneceğim. Mikroskopik pizza, orta boy ve kocaman. Hangisini alacağımı bulun bakalım. En küçük olanı aldım. Eh, ne yapabilirim ki? Bende daha büyük bir dilim var. Hmm, ne koku ama. Evet, hissedebiliyorum. Vay canına. İşte bu bir parça ama ağzımı kapalı tutuyorum. Ben başlamıyorum Sophie. Ben değil, Woody. Evet, önce ben. Ne düşünsem, ha biliyorum. Sucukları hamurdan ayrı olarak yiyeceğim. Nefis. Şimdi geriye kalanları yiyeceğim. Yaşasın, şimdi benim sıram. Hayır, sadece ben kendi parçamı yiyebilirim. Hayır dedim. Hey çocuklar, siz ne yapıyorsunuz? Sakin olun. Haklısın, dikkatimiz dağıldı. Kesinlikle ye Sophie. Hepsini yiyeceğim seve seve. İnanılmaz derecede lezzetli. Ay, bir şey sıkışmış. Peki ne yapmalıyım? Oh, biliyorum. Şimdi şu çekiçle sorunu çözeceğim. İşe yaradı mı? Evet, teşekkürler. Yardım ettiğime sevindim. Burada kim var? Woody. Dişlerini pizzamdan uzak tut. Düşmanlar ortadan kaldırıldı. Devam edebiliriz. Şimdi ben de seni tamamen yutacağım. Ama kaldıramıyorum. Çok ağır. Aa, hayır, benim pizzam yere düştü. Ha, evet, şimdi bu parça bizim olacak.
Ee, yerden yemek yiyorlar. Ne kadar tatsız. Bir sürü bakteri var ama orada. Kendi temiz parçamı yesem iyi olur. Bu çok küçük bir karpuz. Bu karpuz top büyüklüğünde. Çok sevdim. Vay canına, ne kadar büyük. Evet, çok büyük ve sulu. Senden gerçekten hoşlanıyorum karpuzcuk. Ah, neden küçük olanı aldım ben? Tamam, yemem gerekecek. Ay, onu kemirmek mümkün değil. O zaman hepsini yutacağım. Yakalıyorum, yakalıyorum, yakaladım. Ay. Umarım iyidir. Yakaladım. Ve hatta yuttum bile. Şimdi senin sıran Ted. Onunla biraz daha oynayacağım. Şimdi onu soyacağım. O kadar kolay ayrılıyor ki. Evet, karpuz kıpkırmızı. Bu da onun olgun ve lezzetli olduğu anlamına geliyor. Evet, denemek için sabırsızlanıyorum. Tatlı ve çok sulu. Düşündüğüm gibi leziz. Büyükannemin dediği gibi yedi kez ölç ve demek şuraya ve bir kez kes. Evet, hadi karpuz parçalan. Harika. Büyükannem benimle gurur duyardı. Ve bir blender kullanarak şundan leziz karpuz kokteyli yapacağım. Ve vazoya dökeceğim çünkü gereken boyutta bardak bulamadım. Ne kadar çok meyve suyu var. Şimdi deneyebilirsiniz. İşte şimdi neredeyse. Dur, bekle, sana yardım edeceğim. Ne kadar ağır. Hadi Mary, ağzını aç. Ay, Ted dur. Ben ne yaptım Mary? Bundan sonra kendin içebilirsin, tamam. Vazo kuş gibi oldu. Çek ellerini Ted. Kendim bitireceğim. Sadece yardım etmek istemiştim. İyi halt ettin. Hala yaşıyor mu? İğrenç görünüyor. Parmaklarında sümük kalıyor. Bu uzaylı filminden bir uzaylı. Uzaylı balçık içinde. Bu ne kadar berbat. Aslında bu bir ahtapot. Gerçi bu kadar küçük olduklarını bilmiyordum. Ama büyük gibi kokuyor. Nefesimi tutup yiyorum. Yedim. Ay, sanırım içimde dokunucukları hareket ediyor. Aa, hayır, bana öyle geldi. Şimdi kusacağım. Hadi Ted, sıra sende. Yapamam. Ne kadar iğrenç. Tamam. Yaparım. Onun kolunu ısıracağım.
Hayır, bunu yaptığıma inanamıyorum. Hey Ted, sakın bayılma. Yemeğe devam etmelisin. Evet, haklısın. Çabucak yutarsam tadı hissetmem. Buna bakamıyorum. Kötü oldum. İşte yuttum. Vay canına Kate. Şimdi onu kızartıyorum. Gel buraya deniz yaratığı. Şimdi ahtapottan kebap yapacağım. Onu kızartacağım ve artık o kadar iğrenç olmayacak. Güzel kokmaya başlıyor bile. Ben kazandım seni korkunç şey. Şimdi tadına bakalım. Hala o kadar iştah açıcı görünmüyor. Tadı nasıl? Vay be, bu çok lezzetli. Deniz mahsullerinden yapılmış bir kebap. Gerçek bir lüks mutfak. Evet, bu harika bir fikir. Buna hala bakamıyorum. Vay canına Mary, çok şanslısın. Evet, en sevdiğim çikolatalı Malteser Tart. Bayıldım. Neden bu kadar azını aldım? Bu hiç adil değil. Az mı aldın Ted? Kovama baksana. Onları cımbızla yemem gerekecek. Evet, küçücükler ya resmen. Bir tane yiyeceğim. Hmm, tadını bile hissetmedim. Hepsini birden yiyeceğim. Aa, evet şimdi anlıyorum. Lezzetli. Buraya gel yuvarlak çikolatalı bebek. Çıtır çıtır resmen. Ve ağzımda eriyor. Ve bu arada topların elektrikli süpürge gibi çekebilirim. Ham ham. Evet. Üç gol arka arkaya. Ve son atış. Kazandım. Mary, yiyor musun? Onu kemirmenin hiçbir yolu yok. Onu kesmem gerekecek. İşte böyle. Onu ikiye böleceğim. Yarısını yemeyi hepsini kemirmektense daha kolay olacak. İşte hazır. Bu harika bir fikir Mary. Ben de başka bir şey buldum. Her lokmanın tadına çıkaracağım. Hey Ted ve Kate, neredesiniz? Neler oluyor? Topların nereye kayboldu? Şimdi size göstereceğim. Kate peşimizde. Ted devam et, yaklaştı. Benden kaçamazsınız. Toplarımın kokusunu alıyorum. Ve sonsuza dek mutlu bir şekilde koşuyordular. Challenge'ı sevdin mi? O zaman çabuk multi do fun kanalımıza abone ol. Daha lezzetli videolar, komik hikayeler ve eğlenceli kahramanlar sizi bekliyor. Neşeli olmanız için her şey yani. Güle güle.